Makinenin olduğunu niye söylemiyorsun kanka?
Ha. Ha.
Aynısını diyordun ya, oldu.
<laughs>
Al.
Abi. <laughs> Ha. Uzun menzilli bomba. Hadi. Hadi yavrum. O anın vurulması lazım o sniper. Drone yolladım ona, o vurur. Hayır. Merdivene sen mi bakıyorsun? Ha.
Merdiven temiz şu an.
Benim drone'u indirdi pezevenk. Drone güçsüz kaldı. Nereden vuruyor abi? O dağdan mı vuruyor? Ha, gördüm. İnjurlandım. Ah! Minigun gelmiş. Merdivenden. Roket. <laughs> Adam roket attı. Adam çekti roketi.
Öpücük.
Pat.
Öpücük mü atayım adama? <laughs> Pardon, ölür müsünüz?
Hı hı.
Ben buradan aşağı nasıl ineceğim? Ali tut beni Ali.
Atla bakayım nasıl atlıyorsun. <laughs>